Efendim Nare?
Meleği Sancar'la yolladım. Sen ne yaptın?
Vallahi tüm yüklerimizi gezdim. En son bir tane bir depo vardı. Şimdi ona geldik, çocuklar bakıyor. Yok, burada da değil.
Nerede olabilir bu ya? Bir düşün Gediz, ne olur. Sancar Akın'ı nerede saklamış olabilir?
Ya marinadaki bütün teknelerin içine baktırdım. Yağhaneler, zeytinlikler, otellerin içindeki güvenlik kameralarını tek tek izlettirdim. Yok.
Uçurumdaki kulübe?
Adam yolladım. Oraya da baktılar. Şimdi köylere gideceğim. Oralarda ona çok sadık adamlar var. Ama benim biraz zamana ihtiyacım var.
Tamam, tamam. Ben sana o zamanı yaratacağım. Ama sen de beni haberdar et, tamam mı?
Tamam, merak etme. Şunun tepesine çökeyim, haberdar edeceğim.
Tamam. Haydi uyanın, öğlen oldu. Haydi, haydi, haydi uyanın. Elvan. Elvan. Hani dün ne oldu anlamıyorum diyordun ya. Şimdi sana her şeyi anlatacağım. Haydi uyanın, haydi. Elvan merak etmiyor musun ya?
Kız, yarım aklımı da kaçırttın. Günlerdir peşinde dolaşıyorum. Bir halt anlatmıyor. Şimdi havan kime?
Of yenge. Nare, siz burada mı kaldınız?
He canım, burada kaldık. Yeminimi bozdu. Kız yeminimi bozdu. Şimdi kafamın üstünden ekmekle tuz kırmam gerekecek. Ama Yahya'nın hiç yüzüne bakmadım. Odama da girmedim. Acaba orada günahtan bir iskonto olur mu?
Ya Elvan bir susacak mısın ne olur Allah aşkına ya. Bak yine başladın tazikli duş başlığı gibi elimden kaçmaya. Zehra seninle de hiç konuşamadık. Ya benim senden bir özür dilemem lazım. Senin bu yaşadıkların...
Nare. Eğer Akın hakkındaysa benden özür dileme. Sana takık birinin yaptıkları senin suçun olamaz ki.
Kocaman Rabbim. Kız benim yine kafam karıştı. Bu Akın kim? Dünden beri bir Akın Akın tutturdunuz.
Hem ben onun hakkından geldim ama değil mi?
Kimin hakkından geldi?
Sen çok güçlü bir kadınsın.
Ay delireceğim şimdi he. Anlat diyen benim. Mevzuyu bilen Zehra. Ne oluyorsunuz kız?
Şimdi şöyle, benim çocukluğumdan beri Akın diye tanıdığım biri var ve o...
Sene dakik orasını anladın. Ama onun Zehra'yla alakasını anlayamadım.
Sırf abimle Nare'den intikam almak için Beni tuzağa düşürmeye çalıştı. Yani başaramadı ama neredeyse. Yani benim yanımda biber gazım olmasaydı.
Ha? Zehra? Kız. Kız ben o Akın'ı öldürürüm.
Heh işte. Sancar Akın'ı öldürecek.
Tövbe.
Abim buldu mu onu?
Evet buldu. Ve nerede sakladığını söylemiyor. Yani aslında biz Gediz'le Sancar'dan önce Akın'ı bulmaya çalıştık ama...
Ha sizin Gediz abiyle fiskoslarınız bundan mıydı? Bir dakika. Kız. O zaman Sancar abim Gavru ailesine o yüzden emanet etti.
Kavrun bundan haberi var mı? E hiçbir şey yapmamış mı? Bir dur bile dememiş mi?
Ya ne dur demesi. Kavruk Sancar'a yardım ediyor. Sancar'ın Gediz'i atlatmasına yardımcı oldu dün gece.
Nare sen ne diyorsun?
Sancar Akın'ı öldürmeden durmaz. Sancar'ı vazgeçirmek zorundayız yoksa o katil.
Dur kız dur tamam tamam. Dur. Korkma. Sancar abim melek varken öyle şey etmez. Katil olmaz.
Ya öyle değil işte Elvan, anlasana. Melek bile durduramıyor Sancar'ı. Ben o yüzden Sancar'ın başındayım. O yüzden Melek'i Sancar'la işe gönderdim. Hem belki bu sırada onu oyalarsak Gediz Akın'ın yerini bulur diye ama yok, Sancar çocuk mocuk anlamıyor.
O zaman şöyle yapayım. Ben herifi bulayım. Sonra da vurayım. Nasıl olsa benim evladım da yok.
Allah Allah, Allah Allah. Ya abim de sen de delirdiniz herhalde. İnsan öldürmek bu kadar kolay mı ya? Çıldırdınız mı siz? İnanamıyorum. İnanamıyorum size, ben inanamıyorum.
Kız ne var be? Emme benim mapusta iyi bakacaksınız. Her hafta bir kazan keşkek isterim. Sonra o Yahya'yı yanıma yaklaştırmayacaksınız. Vallahi o parmaklıkla aça, o kılsız ağzına çarpı çarpı verin he. Ne yapıyorsun, nereye?
İşe. Gidip abimi bu delilikten vazgeçireceğim.
Demek öyle toplam tüfekle üstüne yürüyorsun ha? Aferin.